Mehmetçik, 6 şehidin kanını yerde bırakmadı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bombaları bir gece ansızın PKK'ya ölüm oldu yağdı. Suriye ve Irak'ın kuzeyine yönelik Pençe Kılıç operasyonu başlatıldı. Terör örgütü PKK-YPG hedefleri başarıyla vuruldu. Teröristlerin inleri başlarına yıkıldı. Hava harekatında 89 hedef imha edildi. Çok sayıda terörist etkisiz hale getirildi. İstiklal Caddesi'ndeki terör saldırısı karşılıksız kalmadı. Mehmetçik saldırının hemen ardından mesajı vermiş, hesabını misliyle ödeteceğiz demişti. Harekete geçildi. Gece yarısı teröristlerin yuvalarına hava harekatı düzenlendi. Pençe Kılıç adı verilen operasyonun emri Başkomutan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan geldi. Cumhurbaşkanı emri Endonezya ziyareti dönüşünde verdi. Milli Savunma Bakanlığı harekatı, terör yuvaları tam isabet vuruşlarla yerle bir ediliyor mesajıyla duyurdu. Hedef, terör örgütü PKK'lı teröristlerin yuvalandığı Suriye ve Irak'ın kuzeyiydi. İHA'ların belirlediği noktalarda savaş uçakları defalarca sorti yaptı. Terörist inleri tam isabet atışlarla yerle bir edildi. Teröristlere ait barınak, sığınak, mağara, tünel, depolar başarıyla tahrip edildi. Terör örgütünün sözde karargahları da tam isabetle vuruldu. PKK-YPG'nin 7 yıldır işgalinde olan ve önemli mühimmat depolarının yer aldığı Ayn el Arap bölgesinin doğusunda yeni bir noktada hedefteydi. Hedefler başarıyla vuruldu. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar harekatı beraberindeki komutanlarla Hava Kuvvetleri Harekat Merkezi'nden sevk ve idare etti. Harekata ilişkin açıklamalarda bulundu. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin pençesi bir kez daha teröristlerin tepesindeydi ifadelerini kullandı.
Biz burada her zaman olduğu gibi sadece ve sadece teröristlere ve teröristlere ait hedeflere, yapılara efendim bunları hedef aldık. Teröristlerin barınaklarına, sığınaklarına yöneldik. Bu sığınaklar, inleri, mağaraları efendim teröristlerin başlarına yıkıldı ve Türk Silahlı Kuvvetlerimizin pençesi bir kez daha teröristlerin tepesindeydi.
Milli Savunma Bakanlığı operasyonun detaylarını paylaştı. Teröristler tarafından ülkemize saldırılarda üs olarak kullanılan Irak kuzeyindeki Kandil, Asos, Hakurk'la Suriye kuzeyindeki Arap Pınarı, Tel Rıfat, Cizire ve Derik bölgelerine Pençe Kılıç Hava Harekatı başarıyla icra edilmiştir, denildi. Operasyonda toplam 89 hedefin imha edildiği, aralarında sözde üst düzey yöneticilerin de bulunduğu çok sayıda teröristin etkisiz hale getirildiği açıklandı. Açıklamada ayrıca operasyonda büyük oranda yerli ve milli mühimmat kullanıldığına da dikkat çekildi. İHA ve SİHA'larla 70'e yakın hava aracı kullanıldı. Bombaların üzerine İstiklal Caddesi'nde şehit olan Ecrin ve Yağmur'un isimleri yazıldı. 140 kilometre derinliğe inildi. Harekat sonrası tüm uçaklar güvenli bir şekilde üslerine dönüş yaptı.